<laughs> Oho, tek yedi adam. <laughs> Oha, bu ne abi?
Rise up. We're too great to be landed. Rise up. We're too great to be standing.
Kaçın korkaklar. Ben ölümün ta kendiyim.
Hepinize selam dostlar, ben Tao. Sezon 8, sezon 9, sezon 10 Dünya Nasus birincisi. Bugün yeni Nasus kostümüyle oynayacağız arkadaşlar. Bayağı efsane olmuş. Hadi gelin base atışına bakalım bir. Bak benim gibi selam verdi önce bir. Ayak izlerini buldu. Hard Hurt. Bayağı güzel bir base atış. Burada da Zeki görüyorsunuz. Victor'u ikiye böldü. Girdim rün ve eşya dizimi şu anda ekrana gelmiştir. Hazırsanız başlayalım. Bu arada bu videoyu güzelinden şöyle bir 2000-3000 beğeni atın arkadaşlar. Beğeni atan elleriniz dert görmesin, teşekkür ediyorum. Bayağı bir emek var bunda. Geceden beri uğraşıyorum bu kostümle oynamak için. Hadi bakalım. Koridor aşamasına geçtik. Karşımızda Aatrox vardı. Q animasyonumuz böyle arkadaşlar. Baltamız parlıyor. Pasifimiz de bayağı hoşuma gitti. Hadi bakalım devam edelim. Keşke Doran kalkanı başlamasaydım ya. Q'ya bir daha bakalım şöyle bir. Bakın baltamız parlamaya başlıyor. Darius'un bu şey kostümü vardı. Dreadnova. Aynı onun gibi yapmışlar. Benim hoşuma gitti. Sizin hoşunuza gitti mi bilemem ama kostüm gerçekten güzel olmuş. 1350 RP karşılığında alabileceksiniz. 8 tane renk paketi olacak. Büyük ihtimal çerçevesi falan da olur geldiğinde. W'suna bakalım şöyle bir. Rakibi zincirliyor gördüğünüz gibi. Bu da bayağı güzel olmuş. Sanki biraz daha böyle yukarıdan olabilirmiş. Otomatik vuruş hissiyatı bayağı güzel arkadaşlar. Hani Zebani Nasus falan yanında halt etmiş. Bayağı beğendim ben bunu. Q atarken de bayağı rahat hissettiriyor. Gerçekten fark ediliyor yani. Şu an <laughs> boş yapmıyorum. Bunları fark ediyorum ben. Büyük minyonu kaçırmamamız lazım. Aatrox da psikopat gibi. Şunun tipe bak ya. E'yi de göstereceğim. İki defa Q'ya verdim. E'yi de merak edin biraz. Oo, büyük minyonu kaçırmadık. Güzel. Bizim çocuk ölecek ya. Pingledim. Umarım anlamıştır. Kule altında yine klasik Nasus'umuzu oynuyoruz arkadaşlar. PB'de olsa adamlar bizi darlıyor. Şunu alabilir miyim? Alamam. Şimdi E yeteneğini göstereceğim. Lane'i çok itmek istemiyorum. <laughs> Lane'i itersek bu adam bizi yener. Sabahın köründe bu videoyu çekiyorum arkadaşlar sizin için. Şöyle güzelinden bir beğeni atın da tüm insanlar yeni Nasus kostümünü görsün. Hadi bakalım. Şöyle E'mizi de attık. Bakın E'yi attığımızda böyle bir kurt kafası çıkıyor. Adam bizi fena dövdü. Kenarlardan parlamaya başlıyor. Acaba ben yeni bir tasarım yaptırıp bunu kullansam mı logomuz olarak? Benim hoşuma gitti. Bir E daha atacağım birazdan göstermek amaçlı. Çok fazla mana yiyor E skill, o yüzden atmak istemiyorum. Şöyle atalım.
Tasarlayan kimse güzel tasarlamış. Bu adam bizi öldürmek üzere. Biraz daha dikkatli olalım. Tamam, artık base atabiliriz. Pırıltımı aldım. Tekrardan geldim. Arkadaşlar gelecek sezon üçlü kuvveti çok tercih etmeyeceğiz gibi. Yani öyle görünüyor. Eşya biraz değiştiği için hani onların özel bir mitik pasifi oluyor. O bayağı kötü olmuş. Saldırı hızı veriyor. Nasus'ta saldırı hızı çok iyi gitmiyor. Pırıltıyı normal alacağım. Ha, oğlum bir dur, elin ayağın dursun. Bu nasıl hasar ya? Pırıltıyı normal alacağım. Daha sonrasında da tank eşyaları falan kasacağız. Öyle bir düşünce var aklımda. Hani bitirmeyeceğiz pırıltıyı. Sadece hasar olarak kullanacağım. Ya şu E-skill'indeki simgeyi ben kesinlikle şey yapacağım böyle. Yayınlardaki geçiş simgemiz yapacağım. Bayağı hoşuma gitti. Dizginsizden tutuştur alalım. Aldık. Adam 6 level olmuş. Helal. Gel bakayım sen bir vuralım kafana. 195 vuruyoruz. Damage'de ufak bir düşme var gibi. E skill'ini boşa atsın, gireceğim ben bu adama. Heh, attı. Ultimizi gösteremedim size. Ultimiz de böyle yanar dönerli arkadaşlar. Bayağı şahane o da. Oo, küçülürken de böyle bir makina sesi geliyor ama sanki köpek sesi gibi. Anlamadım. Sanki böyle köpek inlemesi gibiydi. Size de öyle geldi mi bilmiyorum. Hadi bakalım. Oo, Aatrox tekrar geldi. 80 mana lazım W'muz için. Güzel, base'imizi atabiliriz. Base atışını tekrardan görelim. Ayak izlerini buldu Nasus. Çat çat. Devamında da uçarak gidiyoruz. Keşke burada da inme efektini koysalarmış ya. Diğer kostümlerde vardı. Şimdi üçlü kuvvet kasmayacağım dedim ama PB'de bir denemek istiyorum. Daha hiç denemedim arkadaşlar. Sadece böyle eğitim modunda falan denedim. Orada da bayağı zayıf olduğunu gördüm zaten. Eskisine nazaran. Şu an bir bu oyunluk deneyelim bakalım nasıl olacak. Güzel bir build yapmayı deneyeceğim. Seni yavaşlatalım. Bu adam bayağı bir agresif oynadı. Şeye benzemiş ya Nasus böyle. World of Warcraft'taki bu Iron Horde vardı ya. Onların zırhına benzemiş böyle giydiği zırh falan. Adamın yenilmezi çalıştı. Bizi zorlayacak. Öldü. Bir defa W'ye verdim. Daha sonra E fullleme gibi bir kararım var. Belki değiştiririz bu kararı.
Şu büyük minyon ölmeseydi. Ölme ölme lütfen ölme ölme ölme. <laughs> Hayır ya. Q ile almak istiyordum abi. Her zaman aynı arada kalıyorum böyle. 2 minyon alacağım diye büyük minyonu kaçırıyoruz. Bu arada arkadaşlar Discord'uma gelebilirsiniz. Discord'da level sistemi yaptım. Şu an ekrana gelmiştir. Level sistemi sayesinde ödüller kazanabiliyorsunuz. Discord'da Modluk üzerine 1780 RP gibi değişik ödüller kazanabilirsiniz. Discord'a gelip level sistemimize bir bakın derim. Instagram'dan da beni takip ederek yeni videolardan, yeni haberlerden haberdar olabilirsiniz. Hadi base'imizi atalım. Koridora döndüm. Hareket hızı eşyası aldım. Yanına bir tane hançer falan aldım. Şimdi kankalar şeyden de bahsedeceğim. Yeni bir Wild Rift kanalı açtım. Önceki videoda söylememiştim galiba. Şu anda o da ekrana gelmiştir. O kanala da açıklama kısmından ve yorumlardan ulaşabilirsiniz. Wild Rift videoları geliyor ufaktan. Baya güzel olacak o kanalda. Çok fazla öğretici video çekmeye çalışacağım. Bitkinlik aldım dizginsizden. Devam edelim. Jax burada diye düşünüyorum. İkisini birden keserim bence. Denesek mi acaba? Bu adam beni kışkırtmaya çalışıyor. Kışkırmayacağım abi. Hadi bakayım. O da açtı ultisini. W'sunu yememek için geri çekildim. Bitkinliği atmama aslında hiç gerek yoktu ama atmak istedim. Ya bu nasıl şanlı bir kostüm ya. Bakın bu arada arkadaşlar Nasus'un buff'ı da geldi. TR'de gelecek yakında. Yani bir 2-3 güne gelir galiba. Artık ultimizi bastığımızda direkt 40 zırh ve 40 büyü direnci geliyor. Bu bayağı OP bir şey oyun başında. Yani normalde Aatrox'u kolay kolay kesemezdik. Adamı yamulttuk. Teleport mu atacak acaba? Atabilir. Neyse gidelim bakalım bir. Kule altını önemli çünkü. Arkadan tak tak bir ses geliyorsa arkadaşlar kusura bakmayın. Galiba bir çalışma tarzı bir şey var. Sallan beni. Öldük ya galiba. Bu manyak bizi salmaz. Tekrardan geldim. Şuradan biraz daha stack kasalım. Üçlü kuvvetimiz bitti. Üçlü kuvvet artık böyle bir şey arkadaşlar. Her böyle eşya bitirdiğimizde bize ekstradan saldırı hızı kazandırıyor. Biraz ADC eşyası olmuş. Sanki tam Ezreal'lık bir eşya olmuş gibi bir şey. Devam edelim. Kule altınlarını almak istiyorum. Hızlı hızlı 11 level olduk. Bakın 11 levelde kaç veriyor? 55 zırh ve büyü direnci veriyor. Bir anda. Ultisini basar mı acaba? Bastı. Güzel. Ultisini bastırmamız bayağı iyi oldu. Şimdi dive'layıp öldüreceğim. Öldün kardeşim. Boşa bekleme burada. Minyon olmadan keseceğim ben seni. Nasus'un gücü adına ya. Şunu tipe bak ya. Ölüm saçıyor. İlk kulemizi de alalım. Daha sonradan takımla oynamaya gideceğim. Şuradan az bir şey daha stack alabilirim.
Aatrox'un teleportu döndü, ona dikkat etmem lazım. Hemen aldım, base atıp takımla birlikte oynamaya gidiyorum. Birazdan sizlerleyim dostlarım. O totem varmış, totem. Lan Jax geldi yine. Salın beni. Ya bastırmayın hayaleti bana. Tamam. Şuradan teleport aldım. Base'imi atıyorum. Teleportumu şöyle kullandım arkalarına. Hemen geldik bakalım buraya. <laughs> Buradan kaçamazlar. Yat bakayım sen. Sıra sende. Öldü öldü. Hiçbir şey yapamaz. <laughs> Ne yapacaksın? Mid'e gidelim. Hayaletimi kullandım. Bir de koşuyorum. Zilean hızını verdi. Yat bakalım sen de. Buradan biraz daha stack kasalım. Sanki Q'sunun cooldown'ı biraz uzamış Nasus'un. Ben anlamadım. Ultideyken 2-3 tane daha Q atabiliyorduk. Base atışı ya çok tatlı. Öyle adamı zırh aldığımızda da böyle güzel bir görüntü oluşuyor. Pelerin gibi oluyor ama. Bayağı hoşuma gitti bu da. Şimdi midde Yone'yi yakaladık. Gel buraya Yone. Öl bakalım evlat. Lan yanlış vurdum. Güzel. Ultim gelsin, gireceğim. Zilean bizi kurtardı, güzel. İyi iyi, süper. Takım halletti bir şekilde. Burada Rakan'ı da yakaladım. Saldırı hızı sayesinde onu da indirdik. Burada Jax var. Jax'e gidelim. Oo, bize mavi güçlendirme sağladı. Teşekkürler Jax. Tamam, o da ölecek. Öldün öldün. Boşa boşa hareketler yapma öyle. Bir base atalım. Birazdan sizlerleyim. Kankalar tekrardan döndüm. Sterak kasacağım. Şunları bir canını alalım ya birazdan. Şu kuleyi indirip. Tamam. Alalım kulemizi.
Yavaşlayın paşalarım. Tamam, yavaş yavaş kasılacağız. Gelin benimle takım. Oo, Aatrox'u buldum. Burada bir takım savaşı başladı. Ben direkt Xayah'a döneceğim. <laughs> Oho, devasa Nasus vs Aatrox. Double kill. Bu adamı salalım ya. Hak etti kaçmayı. Jax burada savaşıyor bizim takımla. Sen hayırdır Jax, bizim adamları öldürüyorsun. Tamam, girmeyeceğim. Zilean'ın ultisi yok. Abartmayalım. Bence biraz ejderlere oynayalım. Alev ejderi falan alırız. Şu kuleyi alalım. Okey. Geri çıkabiliriz. Abi şu hareket hızına bakar mısınız? Takım güzel bufflıyor. E skill'indeki simgeyi aşırı beğendim. Direkt ben bunu logo yaptıracağım birisine. Ejderhaya koşalım. Şimdi ejderhaya başladık. Kolay bir ejder olacak. O Jax geliyor ama Jax'i tutmamız lazım. Geldim. Biriniz de uçacak, dikkat edin. Uçmadı. Hayır hayır hayır, patlangaca gitme. Havada vurdum, onu alın ya. Bir canı kaldı. Ya da ben geldim. <laughs> Adam nasıl yavaşladı, hem Zilean'dan yavaşlama. Ejderi de alın istekle. Geldim. Çok iyi. Şimdi Xayah'a koşalım hadi bakalım. Hızları atın arkadaşlar. <laughs> Oho, tek yedi adam. <laughs> Oha, bu ne abi? Bir eşya falan alalım. Bu adamlar şey yapmasın. FF atmasınlar. Maviye gidiyorum koşarak. Adamlar gelmiyor lan, bildiğiniz kapanmışlar. Tamam, bekleyelim biraz. Dive atmak istemiyorum. İstesek atabiliriz. Ya da atalım hadi ya. Verin hızları bana. Lulu ulti. Oy, kocaman olduk. Gel bakayım buraya. Gel aslan parçası gel. Sen nereye kaçabileceğini sanıyorsun? Bu hızla benden nereye kaçacaksın? Yat bakalım. Base atalım. Aatrox'u keselim. Aatrox vektör yapıyor. Adamlar FF attı Allah'ım ya. Ne güzel oynuyorduk kardeşlerim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Yeni Nasus kostümü efsaneydi. Like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.